Amerika'da şirket kurmak istiyor ve işletme lisansları hakkında bilgi edinmek istiyorsanız bu video sizin için. İşletme lisansı, Amerika'daki şirketlerin faaliyetlerini sürdürmek için ihtiyaç duyduğu bir lisans türüdür. Bu lisansın amacı, şirketlerin eyalet vergileri ve federal vergiler için kayıt altına alınmasını sağlamaktır. Online olarak ürün veya hizmet satmayı planlıyorsanız bu lisansa sahip olmanız önemlidir. Çünkü işletme lisansı şirketinizin güvenilir olduğunu kanıtlar. İşletme lisansı ücretleri bulunduğunuz eyalete ve hizmet verdiğiniz sektöre göre değişiklik gösterir. Şirketinizi kurduğunuz lokasyona ve şirket türünüze bağlı olarak 50 ile 300 dolar arasında bir ücret ödemeniz gerekebilir. İşletme lisansı almak için yardıma ihtiyacınız varsa mükellef olarak başvuru sürecini sizin adınıza yürütmemiz için hemen web sitemizi ziyaret edin.